Sen buna İbrahim Anlaşmaları imzala dersen, buralarda da asker bulundurma dersen İsrail'in işgalini şu veya bu şekilde meşrulaştır. Peki bu görüşmede ne oldu? Bu görüşmede dedi ki Trump Şara'ya İbrahim Anlaşmaları imzala dedi. Yani İsrail'le İbrahim'i anlaşma imzala. Dost ol. E kardeşim burada nasıl imzalayacak ben onu anlamış değilim. 7500 kilometre kare İsrail toprak işgal etmiş durumda Suriye'den. İsrail %30 büyümüş durumda. Kimden alarak? Suriye'den alarak topraklarını. İsrail'in yüz ölçümü 22.500 kilometre kare zaten. 7500'ü de Suriye'den aldı. %30 büyüdü. Şimdi ne olacak yani? İbrahim Anlaşma imzalamak ne demek? Şimdi Kazakistan imzaladı yeni. Birleşik Arap Emirlikleri imzaladı. Fas imzaladı. Bahreyn imzaladı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Bahreyn imzaladı bunların arasında. Toprağını filan işgal etti mi İsrail? Yok. Ya bunlarla İsrail ile Suriye arasındaki ilişki gibi bir ilişki yok. Sen buna İbrahim Anlaşmaları imzala dersen, buralarda da asker bulundurma dersen İsrail'in işgalini şu veya bu şekilde meşrulaştır. Kabul et demektir.